Bir millet ki Orta Asya'nın sert toprağında kendini var kıldı. Kaşgarlı Mahmud'un dediği gibi onun kanatları attı. O millet atla umudu bir tutardı. Umut yeni vatan oldu. Yeni vatan Anadolu. Türklerin Anadolu'ya gelişi 2 asır sürdü. Orta Asya'nın gelenek ve göreneklerini Anadolu'ya taşıdılar. Savaşçı özelliklerini yitirmediler. Onları her daim savaşa hazır tutan oyunlarına bağlı kaldılar. Bu oyunların en önemlilerinden birisi ise atlı cirit'ti.
Gerçeği söylemek lazımsa biz öyle güçlü, kuvvetli, çok iri bir millet falan değiliz. İyi okçu bir milletiz ve çok iyi organize olabilen bir milletiz. Bu organizasyon yeteneğini geliştirebilmek için de atlarla sürekli antrenman yapmışlar ve bu antrenmanlar hesabında bazı oyunlar bulmuşlar. Gökbörü, çavgen veya dünyanın polo olarak bildiği çavgen ve cirit, bunlar birbirinin temel hareketleriyle aynıdır ve bunların en eliti olarak karşımıza cirit çıkar ki cirit oyunu aslında kendi başına bir taktiksel ordu, taktiksel disiplini içerir. Tabii bu cirit kullanması özellikle ağır orduları yönlendirme unsurunda çok önemli bir faktör olarak, yani orduları daha güçlü olduğunuz yere sevk etmek için ciritleri kullanmışlar ki zaten o cirit oyununu ki antrenmanla bunu gerçekleştiriyor. Daha sonra Osmanlı'da dönemine geldiği zaman, yani bugünkü Fenerbahçe Galatasaray rekabetinden daha büyük bir rekabetle bu iş oynanmaya devam ediyor. Özellikle siyasi çekişmeler, sadrazamların birbiri arasındaki kendi çekişmelerinin, siyasi çekişmelerini cirit üzerinden yapmaları ve bir bostancının ölmesiyle 2. Mahmut yasaklamış ve sadece periferde kalan işte Erzurum gibi, Uşak gibi bölgelerde oynanan bir oyun olarak karşımıza çıkmıştır.
Paşacıoğlu köyü ve çevresi yıllar önce Uşak'ta atlı cirit sporunun yeniden hayat bulduğu yer olarak kabul ediliyor. Bu köyde yaşayan herkes gibi Kazım amcanın hayatında da cirit hep var olmuş. Bugün de dedelerinden öğrendiği şekliyle cirit sopası yapmaya devam ediyor.
Dedelerimiz Yörükçülükten buralara yerleşmiş. İşte Uşak'a gelip gitmek için at binmeye başlıyorlar. Velhasılı benim biri var, biri senin var, ötekinin var, amadın mı, emedin derken düğünlerde cirit başlattırıyorlar. Ciritçilik köyümüzün dedemizden beri devam eden bir şey. Cirit değneklerini böyle düzeltiyoruz, ısıtıyoruz. Düzelttik mi ciride hazır olmuş oluyor. O durumdan bunları böyle ettiğin zaman bak ok gibi düzeldi. Bunları şimdi federasyon kulüplere resmi değnek verdi. Ucu lastikli. O durumdan bunları pek eskisi gibi kullanılmıyor galiba. O değneklerinin olduğu zaman onlar daha bir yanına geldiği zaman acıtmıyor, delmiyor böyle, biliyor musun? Lastikli olduğu için ucu. Bu değnekleri pek şimdi kullanmıyoruz. Eskiden bütün bunlarla oynadık. Vurduğumuz zaman 2-3 tane kaburga, eniştemin 3 tane kaburgası kırdım bir vurmada. Yani böyle meşe değnekler. Benim bir buramdan delindi, bir de buramdan delindi. Böyle meşe değneği. <laughs>
Önceden köy düğünlerinde eğlence amaçlı oynanan atlı cirit zamanla gelişmiş ve profesyonel bir spor branşı haline gelmiş. Bugün Uşak'ta tam 30 tane atlı cirit kulübü var. Bu kulüplerden birisi de Diriliş 64.
Önceden köylerde tek tek işte at topluyorduk. Bir festivale ya da bir cirde maçlara çıkarken. Şu anda öyle bir şeyimiz yok çok şükür bugünlere. Böyle bir stadımız ve ahırımız oldu. İnşallah daha da iyi olacak. Mesela bir üst lig var. Biz de o üst lige çıkmak için yarın yolculuğumuz var inşallah. Denizde dörtlü bir turnuvamız var. Orası biraz daha farklı bir lig. İşte ne bileyim canlı yayın yapıyorlar. Orada maçlarımızı gösteriyorlar. Bu çok güzel bir şey bunlar. Biz de bunların bir parçası olduğumuz için ne mutlu bize. Amacımız bu atı sporunu öldürmemek, yaşatmak.
Yükselme grubu maçlarından önce Diriliş 64 kulübü bugün son bir antrenman maçı yapacak. Takım kaptanı Kenan atını maça hazırlıyor.
Binici ve at. Cirit oyununda iki önemli oyuncu. İyi oynamak için at binicisinin hakimiyetine, binici ise atın sezgilerine ihtiyaç duyar. Bu ise ancak uzun yıllar süren bir birliktelikle mümkün olabilir.
Gerçekten onunla çok iyi bir bağ kurmak gerekiyor. Seni iyi anlıyor. Sen de onu anlamak zorundasın. Birbirine ilişkisi çok iyi olması lazım ki birbirini anladığın zaman az hata yaparsın. Daha iyi başarılı olursun. Bu benim için arkadaşlarım da önemli. Can. Can.
Atlı Cirit, Türkiye Geleneksel Sporlar Federasyonu'nun yayınladığı talimatnameyle kuralları belirlenmiş bir spor. Oyun 140 metre boyunda, 40 metre eninde taşsız, kabartılmış, yumuşak toprak alanda oynanır. Oyun sahası her iki yandan da alay durağı, atış sahası ve ortak alan olarak ayrılmıştır. Cirit sopası 1 metre uzunluğunda, 2,5 santim çapında, ucu lastik kaplamalı, ahşaptan yapılmış bir sopadır. Oyun iki takım halinde 40'ar dakikadan iki devre olarak toplam 80 dakika oynanır. Her takım 7 sporcu ve 7 attan oluşur. Alay durağı sporcuların hamle sırasını bekledikleri alandır. Hamle sırası gelen sporcu kendi atış sahasına girerek rakip takımın sporcusuna ciridini atar. Alaydan çıkışla ciridini atma arasındaki hamle süresi en fazla 35 saniye olabilir. Sporcu ciridi attıktan sonra hızla geriye döner. Rakip takımın sporcusu ciriti atan sporcuyu kovalamaya başlar. Puan almak için rakibine cirit isabet ettirmesi ya da önünü kesmesi gerekir. Ciridin rakibe isabet ettirilmesine 4 puan, rakibini kesip yakalayıp bağışlamaya 4 puan verilir. Ciridi havada yakalamaysa 2 puan kazandırır. Sporcu ciride temas eder ve yakalayamazsa kendisine cirit isabet ettirilmiş sayılır ve karşı takım 4 puan alır. Atlı cirit oyununda ceza puanları da vardır. Sporcunun atının en az bir ayağının oyun alanını sınırlayan yan çizgilerin dışına çıkması -3 ceza puanı. Hamle yapan sporcunun atının en az bir ayağının alay çizgisini geçmesi -2 ceza puanı.
Hamle yapan sporcu elindeki ciridi rakip sporcuya atmadan önce, rakip sporcu atının en az bir ayağının kendi alay çizgisini geçmesi eksi bir ceza puanı. Hamle yapan sporcuyu kesmek ve yakalamak için iki veya daha fazla rakip sporcunun atlarının tamamının kendi atış alanı çizgisini geçmesi durumunda her bir sporcu için eksi bir ceza puanı. Cirit oyununda at da sporcu da sıkı kurallarla korunur. Rakibine iki at boyundan yakın mesafeden cirit atmak, kasten rakibin kafasına ya da ata cirit atmak da eksi ceza puanlara neden olur. Müsabakanın sonucu takımlar sahadan ayrılmadan hesaplanır. Eksi puanlar ikiye bölünür. Artı puanlardan çıkarılır ve skor ilan edilir. Antrenman maçının bitmesiyle atlar Denizli yolculuğu için hazırlanıyor. Sporcular da onların ardından yola çıkacak. Uşak'tan yüksek bir moral ve motivasyonla ayrılmaları da önemli tabii. Ve nihayet Diriliş 64 için final zamanı. Verilen bunca emeğin sonucu burada belli olacak. Takımlar son hazırlıklarını yapıyorlar. Heyecan yüksek.
Hadi bir toplanın bakalım bir de.
Haydi.
Arkadaşlar şimdi önemli maça çıkacağız. Allah kaza bela vermesin.
Amin.
İnşallah kazanacağız.
İnşallah.
İnşallah. Tamam mı? Hata yapmayacağız.
İnşallah.
Oyunumuzu oynayacağız her zaman gibi. Sakin, hatasız, düzgün bir maç olsun. Tamam mı?
Allah
Ben size güveniyorum.
Denizli'deki dörtlü grupta takımlar birbirleriyle birer maç yapacak. Karşılaşmalar sonrası en yüksek puanı toplayan ekip birinci lige yükselmeye hak kazanacak. Diriliş 64 gruptaki ilk maçını Balıkesir Sındırgı Atlı Spor Kulübü ile yapacak. Her iki takım da grup maçlarına iyi bir başlangıç yapmak istiyor.
Ayrılmadan yerlerinizi alalım lütfen. Maç başlayacaktır. Uşak Atlı Spor Kulübü hazır mısınız? Balıkesir Atlı Spor Kulübü hazır mısınız? Her iki takım da hazır olduğuna göre maçı başlatıyorum.
Dengeli başlayan oyun Diriliş 64'ün maça ağırlığını koymasıyla değişti. İlk yarı sonucu tatmin edici. Ancak basit hatalarla beklediklerinden daha fazla eksi puan aldılar.
Hadi Ramazan toplanın be. Paşa gel oğlum, ver atı.
Stres yok. Herkes görevini layıkıyla yapıyor. Bitti.
Kimse kimseye zaten kötü olsun diye bağırmıyor. Kimse kimseye kötü olsun diye bir şey yapmıyor.
Gökhan, giderken bağırıyorum. At sağına dönmüyor. Soluna dön diyor.
Uşak Atlı hazır mısınız? Uşak sporcu çıkar. İkinci yarının başlama saati 23.15. Uşak Atlı Spor Kulübü oyuncusu rakibine cirit isabet ettirdiği için artı 4 puan.
Ciritçinin kişisel becerileri etkili olsa da skoru belirleyen takım uyumu ve başarısı. Sadece artı puanlar toplamak yeterli değil. Oyunda çok fazla ceza puanı da var. Takımdaki herkesin son derece dikkatli olması gerekiyor. Karşılaşmanın sonunda hakem heyeti eksi puanları ikiye bölüp artı puanlardan çıkararak skoru ilan ediyor. Yapılan hesaplamadan sonra Diriliş 64 kulübü artı 18,5, rakibi ise artı 12 puanla karşılaşmayı tamamladı.
Maçın galibi Uşak Diriliş 64 Atlı Spor Kulübü'dür.
Stresli geçti. Yani takım içinde stresimiz vardı. Bende stres var biraz. Çok gerginim. Bilmiyorum niye. Öyle ama iyi geçti. Kazandık. Kazandık. Çok şükür. Yani gruptaki en zor maçlarımız yarın ve yarından sonra.
Grup maçlarında ikinci gün. Takımlar son hazırlıklarını yapıyorlar. Diriliş 64'te heyecan dünden daha fazla. Bugün karşılaşacakları rakip oldukça dişli bir takım.
Yine her zamanki heyecan. Konsantre olmaya çalışıyoruz. Bugün zor maç olacak. Biraz final havasında geçecek. Dün onlar da maç aldı, biz de maç aldık. Elbette bugün ikimiz de maç almak için çalışacağız. Atlar düne göre biraz daha yorgun. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Kazası belası olsun.
Diriliş 64'ün bugünkü rakibi Bayburt Genç Osman Atlı Spor Kulübü. Grubun kaderi bu maçla belirlenecek. Her iki takım da oldukça istekli görünüyor. Diriliş 64 maça oldukça hızlı başladı. Kaptan Kenan, peş peşe havada yakaladığı ciritlerle maça ağırlığını koyuyor. İlk yarım saat çok iyi giden Diriliş 64, devre sonunda çok fazla eksi puan aldı. Skor hala onların lehine. Ancak atlı ciritte saniyeler içinde her şeyin değişebileceğini de unutmamaları gerekiyor.
Bayburt Atlı Spor Kulübü artı 4 eksi 1. Uşak Atlı Spor Kulübü artı 16 eksi 11. Sporcular alay duraklarınızı yerlerinize alınız. Müsabaka kaldığı yerden devam edecektir.
Kaptan Kenan'ın liderliğinde Diriliş 64 ikinci yarıya çok hızlı başladı. Neredeyse hiç hata yapmadan ilerlemeyi başardılar. Üstelik topladıkları artı 10 puanla galibiyete oldukça yaklaştılar.
Müsabakayı durduruyorum. Müsabakayı durduruyorum. 5 numaralı sporcu. Bilincinde olmadan yapmış olduğun hareketten dolayı rakibine 5 metreden yakından cirit kullandığın için eksi 3 sarı kartla cezalandırıyorum seni.
Bugün Diriliş 64 için çok iyi bir maç oldu. Gruptaki önemli rakiplerinden birisini daha yenerek son maçlarına oldukça iddialı bir biçimde girme şansı yakaladılar.
Hadi başkanım başarılar. Biraz oyun git gel yaptı. O moral bozukluğunu. İyiydi. Başardık Allah'a şükür arkadaşların sayesinde. Hatalar yapıldı mutlaka. Ama iyiydi.
Başarılar kardeşim.
3-3 yaptı inşallah.
Allah'ına bir.
Yükselme Ligi D grubundaki son karşılaşmalar bugün yapılacak. Bugünkü müsabakaların ardından grupta en yüksek puanı toplayan takım 1. Lige çıkmaya hak kazanacak. Heyecan dorukta. Bu organizasyonu düzenleyen Türkiye Geleneksel Spor Dalları Federasyonu'nun atlı ciriti bu kadar heyecan dolu bir spor haline getirmedeki katkısıysa çok büyük.
Bu at sporumuz bizim Orta Asya'dan günümüze kadar gelen bir spordur. Bunlar günümüze geldikten sonra, bugünlere geldikten sonra puanlı ve spor olarak yapmaya başladık. Tabii kurallarımız var, bunu çalışmalarımız oldu. Puanlıya çevirdik, spora çevirdik. Atasporumuzu unutmamak istedik. Orta Asya'da bugüne geldiği için biz de Avrupa'ya ve dünyaya yaymak istiyoruz.
Bu önemli maç öncesi takımlar gibi karşılaşmanın hakemleri de son hazırlıklarını yapıyor. Atlı cirit sporunda sahanın büyüklüğü, oyunun hareketliliği çok sayıda hakemin görev almasını gerektiriyor.
Bir cirit müsabakasında toplamda 8 hakem görev almaktadır. Artı bir angajman hakemimiz vardır. 2 tane hakemimiz yazıda, 2 tane hakemimiz çizgilerde, 2 hakemimiz ortada, bir baş hakem yardımcısı ve baş hakem olmak üzere totalde 8 hakemle müsabaka yönetilmektedir.
Sporcular, Türk milleti atasporumuz cirit atına 3 defa. Sizler de sağ olun. Seyircileri selamlayarak alay durağınızdaki yerlerinize geçebilirsiniz.
Ve nihayet her iki takım için de beklenen an geldi. Şu ana kadar takımların topladıkları puanlara göre bugünkü karşılaşmayı kazanacak olan takım, grubu birinci sırada tamamlayacak ve birinci lige çıkacak. Diriliş 64 bugün ev sahibi Denizli ile oynayacak. Denizli takımı kendi sahasında olmanın avantajından yararlanmak istiyor. Ancak Kaptan Kenan'ın liderliğindeki Uşak Diriliş 64 maça oldukça hızlı başladı.
Diriliş 64 peş peşe ceza puanları aldı. İyi başladığı oyundaki avantajını kaybetti. İlk yarı sonunda Denizli ile arasında artık yalnızca bir puanlık fark var. Belli ki ikinci yarı oldukça çekişmeli geçecek.
Deniz'de D grubunun son maçı. Neredeyse final. Yenen gruptan çıkacak inşallah. Öyle bir maç. Bütün emekler bu 40 dakikada ya güldürecek ya ağlatacak. <laughs>
Diriliş 64 takımı hata yapmaya ve eksi puanlar almaya devam ediyor. Üstünlük Denizli'ye geçti. Diriliş 64 devrenin geri kalan kısmında daha dikkatli olmak ve öne geçmek zorunda. Kaptan Kenan tekrar devreye girdi. Takımı adına topladığı artı puanlarla maçtaki dengeleri değiştirdi. Diriliş 64 birinci lige çok yakın görünüyor.
Maçın galibi Uşak Diriliş 64 Atlı Spor Kulübü'dür.
Çekişmeli bir maç oldu. Üstünlük bir o tarafa bir bu tarafa geçti. Ancak Diriliş 64 kazanmayı bildi. Harcanan bunca emeğin, dökülen bunca terin ardından sevinmeye hakları var elbette.
Şampiyon Diriliş! Allah'a şükürler olsun. Her şeye rağmen başardık. Çok şükür şükür. Final maçları böyle oluyor biliyorsun. Gelecek gidecek. Önemli olan sonuç. Sonuç Diriliş 64 Uşak. Şampiyon Diriliş 64.
Görsel bir şölendir atlı cirit. Güç, gözü peklik, mücadele. Sert yapar ciriti. Serttir sert olmasına oyun. Ama inceliği de ruhunda yatar. Yiğittir, merttir, bağışlayıcıdır. Anadolu halkının atlı ciride sevdalanması bundandır. Heyecanla seyrederken oyunu, bir an durur sanki zaman. Atalarımızın mazisinden bir esinti çarpar yüreğimize. Ve işte o an emin oluruz, atlı ciridin bu topraklarda her daim yaşayacağına.